Sadece ocağın ağzına dökün. Teknisyenler bunu yapar ama asla size söylemezler. Ocağınız zayıf bir alevle yanıyorsa ve her yemek yaptığınızda alev tencerelerinizde koyu lekeler bırakıyorsa bu biriken kirin işaretidir. İlk yapacağımız şey parçaları ve ızgaraları hafifçe çıkarmak. Ardından bir kaba az miktarda sirke ekleyin. Şimdi bir enjektör alın ve sirkeyi doldurun. Sonra ucu yerleştirip sirkeyi blurel çıkışına verin. Çok gerekmez, sadece az bir miktar yeterli olacaktır. Sonra ocağa yakın ve sirkenin kirle birlikte nasıl dışarı çıktığını gözlemleyin. Ve işlemi bir kez daha tekrarlayın. Böylece tam bir temizlik sağlarsınız. Bunu yaptıktan sonra ocağı silin ve fazlalığı alın. Sonra ocağın parçalarını tekrar yerine yerleştirin ve sonucu görmek için ocağa yakın. Daha güçlü bir aleviniz olacak ve kir izi kalmayacak.